Herkese iyi akşamlar. Ben Onur Kolat. Naklen Piyasa'nın dokuz Aralık iki bin yirmi beş akşam videosuyla sizlerle beraberim. Şu an İstanbul'da saat on dokuz otuz iki. Yapacağımız tüm analizler ve paylaşacağımız tüm bilgiler her zaman olduğu gibi bu saat itibariyle geçerlidir. Hemen piyasayla güne başlamak istiyorum. Özellikle bugün Türkiye tarafında iki tane kritik bankanın C E O'sunun açıklamasını gördük. İlk olarak Q N B Türkiye C E O'su Ömürtan iki bin yirmi altı ilişkin öngörülerini, öngörülerini paylaştı ve Ömürtan yaptığı açıklamada iki bin yirmi altıda bankaların karlılık göstergelerinin güçleneceğini belirtti. Özellikle bankacılık endeksi de Türk lirası cinsinden yılbaşına itibaren yüzde on üç primli. Her ne kadar hem enflasyon hem de faizin altında kalmış olsa da T L cinsinden en tarihi en yüksek seviyeye doğru adım adım yaklaşmaktayız ki bizim görüşümüz bu seviyenin yakın bir zamanda kırılacağı ve yirmi iki bin yirmi üç bin seviyelerine doğru bankacılık endeksinin yol alabileceği yönünde. Buna ek olarak Türkiye İş Bankası Genel Müdürü, e, Sayın Aran da bir açıklamada bulundu. Aran iki bin yirmi altıda farklı bir şey beklememek gerektiğini belirtti ancak açıklamasının detaylarında kredi musluklarının iki bin yirmi altının ikinci yarısında açılabileceğine ilişkin ifadesini görmekteyiz. A-, açıkçası bu iki ifade iki bin yirmi altıda iki bin yirmi beşten çok farklı bir şey beklememek gerekir ifadesiyle kredi musluklarının iki bin yirmi altının ikinci yarısında açılabilir ifadesi birbiriyle bir miktar, bir miktar çelişen ifadeler. Önümüzdeki dönemde burada nasıl bir seyir izleneceğini göreceğiz ancak gördüğümüz kadarıyla bankacılık sektöründe de biraz kafaların karışık olduğunu söyleyebiliriz. Buradan TÜİK'e gelmek istiyorum. TÜİK yeni yıla bir yeni bir atılımla başlıyor ve TÜFE'deki ağırlık yapısı değişiyor. Bu değişime göre sigorta ve finansal hizmetlerin ağırlığı yüzde dört nokta üçten sıfır nokta yirmi bire gerileyecek. Yeni bir alan yaratılacak. Kişisel bakım, sosyal koruma ve çeşitli mal ve hizmetler başlığında ve bu alanın ağırlığı yüzde üç virgül seksen üç, seksen üç olacak. Eğlence, spor ve kültür üç virgül otuz üçten iki virgül on sekize gerileyecek. Ulaştırma yüzde on yedi otuz beşten on yedi elli dörde yükselecek. Bilgi ve iletişim ise yüzde üç otuz dörtten dört elli altıya çıkacak. Ayrıca TÜİK Grup Başkanı, e, TÜİK Grup Başkanı Akif Davarcı da önümüzdeki yıl için konuttaki ağırlığın düşebileceğini söyledi. E, buna ilişkin olarak şu an bir atılmış olan bir adım yok. Ancak önümüzdeki günlerde bunu da takip edeceğiz. BIST yüz kapanışa gelmek istiyorum. BIST yüz günün büyük bir kısmında yatay hareket seyrediyordu, yatay hareket gösteriyordu saat on beş on beş otuza kadar. Ancak sonrasında daha alıcılı bir seyir gördük ve gün içi performansı yüzde artı sıfır nokta dört seviyesinde. Ee, BIST yüzün ısı haritasına baktığımız zaman özellikle Aselsan'da yüzde dört nokta üçlük bir artış görmekteyiz. Bunun sebebi de, e, bu hafta içerisinde Macaristan Başbakanı Orban Türkiye'yi, Ankara'yı ziyaret etti ve bu ziyaret kapsamında da Aselsan Macaristan'da geleceğe dönük savaş sanayi teknolojilerin ortak geliştirilmesini içeren bir anlaşma imza attı. Macaristan ile Aselsan arasında böyle bir anlaşma gerçekleşti ve bunun etkisini de Aselsan tarafında görmekteyiz. Bugün değeri en fazla artan şirkete baktığımız zaman Kuyaş tavan yaptı. Değeri en fazla azalan şirket yüzde elli iki ile Kontrolmatik olarak gözüküyor. Ancak Kontrolmatik yüzde yüz bedelli sermaye arttırımı gerçekleştirdi. Ee, buradan aracı kurumların işlem hacmine baktığımızda ise Info Yatırım bir nokta dokuz milyar T L nette satıcı, satıcı durumda. Bank of America ise sekiz yüz elli milyon T L ile nette alıcı durumda. Bugün aslında Bank of America'ya ilişkin başka bir haber de yine e, ajanslara düştü. Aslında bu sabah gazetesi yazarı Dilek Güngör'ün atmış olduğu bir tweetle başladı bu haber. E, Dilek Güngör atmış olduğu tweette S P K Başkanı'nın, bir sonraki S P K Başkanı'nın Bank of America e, Yönetim Kurulu Başkanı'nı olabileceğini belirtti ve aslında buna ilişkin de sert bir eleştiride bulundu. İlgili kişinin e, yeni S P K Başkanı olmaması gerektiğine yönelik olarak. Buradaki gelişmeleri önümüzdeki dönemde takip edeceğiz. Bank of America her zaman BIST'te adı oldukça sık duyulan bir e, aracı kurum. Burada nasıl bir karar alınacak önümüzdeki süreçte bunu da takip edeceğiz. Carry'e gelmek istiyorum buradan. Carry'deki yani T L'nin taşıma getirisi, T L faizinin dolar T L'deki artışa kıyasla getirisi bir miktar bu hafta örselendi. Özellikle spot kurdaki dolar T L spot kurundaki artışın daha yüksek olduğunu görüyoruz bu hafta geçtiğimiz haftaya göre. Bugün de Aralık vadeli dolar T L V I O P kontratı kırk üç otuz dört elliden kırk üç otuz üç yirmiye geriledi ve T L taşıyan yatırımcılara dolar bazında yüzde sıfır nokta sıfır üç getiri sağladı. Ay başından itibaren toplam getiri yüzde sıfır nokta beş seviyesine ulaştı. Spot tarafta dediğimiz gibi bu, bu hafta artışlar biraz daha yüksek. Bugün de yüzde sıfır nokta sıfır sekiz artış gördük ve kırk iki lira elli dokuz kuruştan işlem görmekte dolar T L. Geçtiğimiz hafta neredeyse sabitti. Bu hafta dolar T L'nin bir miktar e, yukarı yönlü hareketinin hızlandığını söyleyebiliriz. Kapalı çarşıda alış kuru kırk iki lira elli sekiz e, e, kuruştan geçiyor alış fiyatı. Satış fiyatı ise kırk iki lira altmış üç kuruştan geçmekte. Tether T L ise kırk iki lira elli sekiz kuruş seviyesinde. Yine T L faizler ve C D S'e baktığımız zamansa hem T L faizlerin hem de C D S'in F E D ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz oranı kararını beklediğini söyleyebiliriz. C D S'te bugün bir miktar artış gördük. Dün iki yüz yirmi beş baz puana kadar geri çekilmişti. Bugün iki yüz yirmi sekiz baz puan seviyesinde. Tahvil faizleri yatay. iki yıllık tahvil faizi, gösterge tahvil faizi otuz yedi yetmişte.
on yıllık otuz yetmiş seviyesinde. Ee, özellikle A B D tahvil faizlerindeki yükselişe bağlı olarak on yıllık Eurobond getirisinde dokuz baz puan artarak altı elli üç seviyesine yükseldiğini görmekteyiz. Ee, buradan piyasalara gelmek istiyorum. Yine bir rekordan bahsedeceğiz ve yine rekorun ismi aynı. Gümüş bugün yeni bir rekor daha kırdı. Bir önceki rekoru Cuma günüydü. Ee, ve videoya başladığımız dakikalarda altmış dolar seviyesinde geçmişti. Tekrar son fiyatlamalara beraber bakacağız. E, kriptolarda da yine videoya başladığımız dakikalarda bir yükseliş gördük. E, doksan bin dolardan hızlı bir şekilde doksan üç bin dolara geldi. Ve hemen hemen tüm kripto para birimlerinde yüzde üçü aşkın yükselişler gördük. E, buradan tekrar Fed Başkanı'na gelmek istiyoruz. Burada muhtemelen önümüzdeki günlerde daha çok açıklama ve daha çok haber akışı göreceğiz. Trump yine bugün e, bir sonraki Fed Başkanı'na ilişkin olarak bir açıklama yaptı ve Fed Başkanı tarif etti. Tarifi de şu şekilde: Fed Başkanı, bir sonraki Fed Başkanı faizi hemen indirmek isteyecek dedi. Ve eğer Fed Başkanı'nın faizi desteklemesini de bir nevi turnusol olarak göreceğini, eğer Fed Başkanı faizi desteklemiyorsa bu kişinin, faiz indirimini desteklemiyorsa bu kişinin yeni Fed Başkanı olmayacağını da belirtti. Bunun akabinde e, en güçlü, Fed için en güçlü aday olan Hassett'ın açıklamalarını gördük. Hassett, Fed Başkanlığı için ilk sıraya Bessent'ı koyardım ama kendisi istemiyor şeklinde bir açıklama yaptı. Ve aslında Trump'ın da bir nevi açıklamalarını teyit etti. Fed'in faiz indirmesi için geniş bir alan var ve yirmi beş baz puan üzerinde kesintiye gidilebilecek bir hareket alanının mevcut olduğunu belirtti. Hassett, gerçekten Hassett e, Fed Başkanı olmak için tüm tuşlara bastığını söyleyebiliriz ve şu an içinde en güçlü aday, en güçlü ikinci aday ise eski Fed güvernörü e, Kevin Warsh olarak öne çıkmakta. E, buradan A B D'deki açık iş sayısı JOLTS Job Opening e, verisine gelmek istiyorum. E, Ekim, Eylül ve Ekim ayları birlikte açıklandı A B D hükümeti kapalı olduğu için. Ekim ayına ilişkin beklenti yedi virgül on beş milyondu. yedi virgül altmış yedi milyon olarak gerçekleşti. Eylül ayına ilişkin beklenti yedi nokta iki milyondu. yedi virgül altmış beş milyon olarak gerçekleşti. Burada verinin beklentinin üzerine gerçekleşmesi pozitif bir şey. Daha çok açık iş ilanı olduğuna delalet. E, ve buna bağlı olarak da, e, istihdam piyasasının gücünü hala da koruduğunu göstermekte. E, buradan Goldman'ın bir öngörüsüne gelmek istiyorum. Goldman, Fed'in yirmi beş baz puan faiz indirimine gideceği çarşamba günü, ancak iki tane Fed üyesinin bu faiz indirimine şerh koyacağını, beş üyenin ise nokta grafiğinde daha şahin faiz, faiz projeksiyonları sunacağını tahmin etmekte ve Fed'e göre de Powell iki bin yirmi altı yılında faiz indirimlerinin garanti olmadığı yönünde bir mesaj verecek.
Goldman'a göre. Ee, burada tabii ki daha kritik olan nokta aslında e, Powell'ın da görev süresi oldukça kısalıyor. Mayıs, on beş Mayıs iki bin yirmi altıda Powell'ın görev süresi sona erecek ve bu toplantıdan sonra Powell'ın sadece üç tane toplantısı kalacak. E, bundan sonra toplantıda piyasalar Powell'ın vereceği mesajları ne kadar ciddiye alır? Bu da bizce bir soru işareti olarak durmakta. A B D'deki endekslerin açılışına gelmek istiyorum. Endeksler yatay başladı güne. E, videoya başladığımız saatlerde artıda bir hareket vardı, pozitif bir hareket vardı. E, hemen son fiyatlamaları ve grafikleri de buradan dönmek istiyorum. Öncelikle Türkiye tarafından başlayalım. E, dolar bazlı endeks iki yüz altmış üç dolar seviyesine geldi. E, buradaki yavaş yavaş, e, yatay hareketten çıktığımızı düşünmekteyiz. E, ve ilk etapta iki yüz yetmiş iki iki yüz yetmiş üç dolar seviyesine kadar dolar bazlı grafiğin yükselmesi gerektiğini düşünüyoruz ki bu da aslında bir nevi, e, BIST yüzün T L bazlı grafikte yeni zirveye gitmesi anlamına gelmekte. Şu an için on bir bin iki yüz elli puan seviyesindeyiz ve bir önceki zirve on bir bin beş yüz elli puan seviyesinde. Yıl sonuna kadar biz BIST'in T L bazında yeni zirve yapacağını kuvvetle muhtemel olarak görüyoruz. Buradan bankacılık endeksine gelmek istiyorum. Bugün e, iki tane önemli banka C E O'sunun açıklaması vardı. E, bankacılık endeksine baktığımız zaman da yavaş yavaş aslında son, e, bir buçuk yıldaki sıkışmayı kırmaya yaklaştığını düşünmekteyiz. on yedi bin seviyesi kırıldığı takdirde, e, buradaki fiyat hareketinin yirmi iki yirmi üç binlere kadar hızlı bir şekilde yükselebileceğini düşünmekteyiz. Özellikle C D S'teki düşüş de buradaki hareketi destekleyecek görüşümüze göre. E, Euro dolara gelmek istiyorum. E, biraz daha yakın vadeli grafiğe geçtim. Burada altmış dakikalık grafiğe. E, bir on altı yirmi destek oldu bu hafta. bir on altı elli beşler altmışlarda direnç oldu. Bunun civarında geziniyoruz. Fed kararına kadar da açıkçası bu aralıktan çıkabileceğimizi çok düşünmüyoruz. Fed kararı sonrası yeniden buradaki fiyatlamayı gözden geçireceğiz. S and P'de alışlar vardı ama bir miktar tekrar satışlarla karşılaşılmış. Ee, yine burada da yine biraz daha yakın vadeli grafikten daha, e, kısa vadeli grafikten aslında bakmak istiyoruz ki altmış dakikalık grafiklere yukarı yönlü bir trend var ki bu trendine tuttuğunu görmekteyiz. E, buradaki beklentimiz hala sabit. Yıl sonuna kadar biz S and P beş yüzde yeni bir zirve bekliyoruz. Yaklaşık yüzde bir buçuk bir önceki zirvesinden uzakta S and P beş yüz bu makası yıl sonuna kadar kapatacağını beklemekteyiz. Buradan altına gelmek istiyorum. Gümüş tarafında rekor vardı. E, bu rekor altın tarafına da bir miktar pozitif yansıdı. Ancak burada da dört bin yüz altmış ile dört bin yüz altmış yüz yetmiş bölgesiyle dört bin iki yüz elli ile dört bin iki yüz altmış arasında bir sıkışma olduğundan söz edebiliriz ay başından itibaren. Hala bu aralıkta devam ediyor. Ee, bu aralıktan çıkmadığı sürece çok ciddi bir şey söylemek kolay değil. Biz ama buradaki beklentimiz de önümüzdeki yıl altını yeni zirve yapmayacağı yönünde.
E, gümüş tarafında hareket devam ediyor. E, burada e, kitabi teknik analize göre elli ve elli dört dolar elli sent kırıldıktan sonra e, altmış iki dolara kadar hedefi olabileceğinden bahsetmiştik ama e, biz zaten burada yanıldığımız için e, bu yorumumuzu doğru olarak kabul etmeyi düşünmüyoruz. Böyle bir e, planlamamız yok ama harekette yukarı yönlü devam ediyor. Şu an için altmış dolar elli sent seviyesinde. E, buradaki hareketteki ilk kitabi teknik analize göre ilk etapta altmış iki dolara kadar yine bir hedefi var. Buraya kadar gelebilir gerçekten. Bugünkü harekette yine yüzde üçü geçti. Gümüşteki hareket, bu seneki hareket bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından sonraki tarihin en sert hareketi. Gerçekten e, takdire şayan bir hareket. Bitcoin tarafına gelmek istiyorum buradan. doksan dört bin dolar seviyesindeyiz. Çok hızlı bir şekilde geldik. Amerika açılışıyla beraber. E, artık Bitcoin yavaş yavaş ilk testlerine geliyor. doksan altı bin dolarda yüz yirmi beş bin dolardan başlayan aşağı yönlü trendin direnci var. E, bu trend çizgisini kırıp kırmayacağı kritik. Aşağıda da aslında artık e, burada yeni bir trend çizgisinden bahsedebiliriz. E, seksen dolardan başlayan yukarı yönlü trendi. Bunun da desteği şu an için seksen yedi seksen sekiz bin dolar seviyelerinde. E, biz Bitcoin'in volatil olacağını bu ay düşünüyoruz. Hala uzak durması gerektiğini düşünüyoruz. E, buradaki direnç seviyesini takip edeceğiz. E, duruma göre, yine fiyat hareketine göre bilgilendirmelerde bulunacağız. Son fiyatlamaya geldiğimiz zaman endeksler tarafında yatay bir hareket var. Amerikan endekslerinde S and P vadeli kontratı yüzde sıfır nokta iki yükselişte. Nasdaq yüzde sıfır nokta bir, Dow Jones ise yüzde sıfır nokta üç artışta. Ee, buradan kriptoya geldiğimiz zaman kriptoda özellikle Ethereum'da yüzde yediye varan bir artış var ki çoğu altcoin'de yine yüzde beşe yüzde altıya varan artışlar var. Ee, özellikle Amerika seansıyla beraber bu hareket oldukça sertleşti, yükseliş hareketi. Ee, bunu dikkatle takip etmekteyiz. Ee, buradan e, paralara geldiğimiz zaman paralarda daha yatay bir hareket var. Çok ciddi bir hareket yok. Dolar Japonya'da yükseliş var. yüzde sıfır nokta altılık bir yükseliş var bugün. yüzde elli beşin altında e, kalıcı olamadı dolar Japon yeni. Bugün gene J P Morgan'ın da gene dolar Japon yenine ilişkin bir raporu vardı ve bu raporda da Japon yeninin de değer kayıplarının devam edeceğini belirtiyordu J P Morgan. Buradan emtialara gelmek istiyorum son olarak. Petroldeki kan kaybı hız kesmiyor. Ham petrol elli sekiz dolar seviyesine tekrar geri çekildi. altmış dolarların üzerinde kalıcılık sağlayamadı. Brent petrol de altmış iki dolar seviyesinin altına geriledi. Buradaki hareketlerde yine petrol negatif olarak devam etmekte. Günün geri kalanındaki tüm gelişmeleri sitemiz naklen piyasa nokta com'dan bulabilirsiniz. Yarın F E D öncesi bir F E D ön izleme çalışması paylaşacağız. Bu çalışmayı da takip etmenizi tavsiye ederiz. Kapsamlı bir çalışma olacak. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Yarın sabahki videomuzda görüşmek dileğiyle.